Heh, şimdi şu kaleyi aldığım iyi oldu. Çok güzel ve dikkatli çekmiyor. Şimdi evet, tesisatçılara gelen büyük kamyonları, büyük kargoları kaçırmam gerekiyor. Onların içinde çok büyük efsanevi uzaylı teknolojileri var ve yolları kaybolmuş durumda. Hemen uzaylıya dönüşmem. <laughs> İnsana zor dört kol. Şimdi hızlıca şuradaki kamyon şoförünü kendi isteğiyle ya da zorla esir alacağım ve buradaki bütün...
Oy oy sen nesin böyle? Aman tanrım o ne be?
Sessiz ol, sessiz ol. Şimdi kamyona bin ve şuradaki kaleye iki kamyonu da getir, kargoları.
Hayır hayır bunlar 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 olmaz. Bunlar başkasının.
Benim oldu dedim sana artık. Hepsi benim. Geri ver onları.
Peki peki ama sahibi çok kızabilir.
Sahibi kimmiş?
Ben Tennyson yazıyor.
Aman onu öldürürüm ben. <laughs> Sen bana çabuk getir şunları.
Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Tesin Halis. Bugün arkadaşlar, evet, Albedo'nun saatini etkisiz hale getirmek için arkadaşlar Azmut bir iki şey düşündü. Ve arkadaşlar şimdi kargo... Aa, arkadaşlar kargolar gelmesi gerekiyordu, böyle büyük büyük malzemeler gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Nerede ki? Acaba büyük babam mı almıştır? Ah be, hep büyük babam var ya arkadaşlar. Sanırım geç uyandığım için saat bakayım bayağı geç olmuş arkadaşlar. Sanırım o yüzden büyük babam almış herhalde arkadaşlar. Şöyle açalım. Büyük baba.
Efendim evladım.
Büyük baba, kargoları sen mi aldın? Yani başladınız mı yapmaya?
Ne kargosu Max?
Aa, kargolardan gelmedi mi? Tesisatçılardan gelmesi gerekiyordu şimdiye kadar. Azmut, hani planlamıştık ya Albedo'nun saatini çıkarmak için.
Ha doğru doğru, malzemeler gelmezse o iş yatar.
Aa arkadaşlar, e sen de almadıysan kim aldı peki? Gwen, Kevin?
Efendim dostum.
Ne oldu ben?
Eee, kargoları siz mi aldınız?
Ne kargosu dostum ya?
Allah Allah arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım ya. Kargoları siz biliyor musunuz? Allah Allah, neyse bir dakika.
Bir dışarıya çıkalım arkadaşlar. Bir e, etrafı bir araştıralım dostlarım. Siz de şu an videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lütfen hemen şu an alt taraftaki beğeni butonuna lütfen basın arkadaşlar. Hadi bakalım, şu an beğeni tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Allah Allah, Allah Allah. Dostlarım siz nerede olduğunu biliyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ya da düşmanlarımdan birisi mi kaçırdı arkadaşlar? Ee, eğer Vilgax kaçırdıysa yorumlara e, yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yorum yapın. Yani yorum yapın arkadaşlar Vilgax kaçırdıysa. Ee, eğer Albedo kaçırdıysa beğenin. Ee, yoksa Hex kaçırdıysa arkadaşlar, biliyorsunuz o da büyücü bir düşmanım. Ee, paylaşın bakalım arkadaşlar, sayılara göre belirleyeceğim. Ben de şu o zamana kadar şöyle hızlıca şuraları bir hasat edelim arkadaşlar. Belki e, paranoya yapıyoruzdur, belki hayal ediyoruzdur arkadaşlar. Belki geç kalmıştır veya yolda tekeri patlamış da olabilir arkadaşlar. O yüzden birazcık endişelenmeyeceğim. Ya da endişelensem mi ki arkadaşlar, çünkü e, Albedo'nun saatini çıkarmak var işin sonucunda. Ve arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben e, bir şimşek kıza dönüşüp arkadaşlar hızlıca etrafı kontrol etsem mi ki? Yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Ve şimşek kızı ultimate haliyle mi kullanalım yoksa ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence dönüşelim ya. Evet hadi bakalım şimşek kız. Arkadaşlar şimşek kıza dönüştük, şimdi etrafa bir bakalım. Ya bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar şimşek kızı çok yavaş değil mi? Of vallahi çok yavaş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Evet ya, cidden çok yavaş arkadaşlar. Hani normalde hızlı fakat yine de bize göre yavaş arkadaşlar. Ultimate haline dönüşeyim mi? Yoksa arkadaşlar başka bir uzaylıya mı dönüşelim? Ya da Ultimate hali değil de arkadaşlar ee, Şimşek Kız'ın uzaylı X ile kombinasyonuna mı bakalım arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ultimate diyenler yorum yapsın. Uzaylı X ile kombinasyonu görmek isteyenler ise beğeni tuşuna bassın bakalım. Kimler ne istiyormuş arkadaşlar. Eğer beğeni tuşuna bastıysanız bir bas, basıp geri çekin arkadaşlar. Öyle sayının arttığını görebilirim ben. Hadi bakalım, bekliyorum yorumlarınızı ve e, like atmanızı arkadaşlar veya yorum yapmanızı, hangisini istiyorsanız arkadaşlar. E, Şimşek Kız'ın Ultimate'e yorum yapmak, Uzaylı X ile kombinasyonu görmek istiyorsanız da beğeni tuşuna basmanız yeterlidir arkadaşlar. Bekliyorum şöyle bir. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikisini de mi istiyorsunuz ya? Neyse durun, ilk önce Uzaylı X ile kombinasyonu yap. Uzaylı X. Arkadaşlar şimdi bir de Uzaylı X'in Ultimate haline geçelim mi arkadaşlar? Bence bunu daha çok seveceksiniz. Ultimate Uzaylı X. Evet arkadaşlar şimdi Ultimate Uzaylı X ve Şimşek Kız kombinasyonu. Evet arkadaşlar şimdi hızlıca etrafa bir göz atalım.
Ve sizin size sorduğumda arkadaşlar bakalım Albedo mu yaptı arkadaşlar? Hayır ya, planlarımızdan haberi olmuş olmalı arkadaşlar. Yoksa bizim o kargolarımızı durdurmazdı. Nerede bakalım onun kalesi arkadaş, onun kalesini bir kontrole gidelim hızlıca. Şöyle çıkalım bakalım. Hop bakalım. İne koş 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 koş. Arkadaşlar Allah. Şöyle gidelim. Hoppa. Arkadaşlar burası çok. Arkadaşlar bakalım kalesinde. Hayır, kalesinde de yok. Peki nerede arkadaşlar? Allah Allah. Şöyle gidelim bakalım bir kontrol edelim etrafı. Zıplıyoruz arkadaşlar ama hala hiçbir şey yok. Şöyle gidelim bakalım. Hop hop hop. Allah, şuraya düştük. Arkadaşlar hala bir şey yok. Bir dakika, o ne be? Ana! Arkadaşlar oradaki şeyleri görüyor musunuz? Oha, bir dakika, orada kargo kamyonları var. Arkadaşlar bir dakika, yoksa buraya mı geldi? Al, bir dakika Albedo, dur bakalım. Evet evet. Ar o, o ne be? Arkadaşlar orada bir uzaylı var. Dur şunları bir öldürelim. Yine Albedo'nun yaratıkları arkadaşlar. Şöyle öldürelim bunları. Şimdi gelin bakalım şunları bir öldürelim arkadaşlar. Şöyle hop zıpladık. İşte burada arkadaşlar kargo kamyonları burada. Şimdi içeriye girelim. Gelin bakalım şunları bir öldürelim. Ölün bakalım. Ölün bakalım sizler. Evet, başka burada da var. Şunu da bir öldürelim. Arkadaşlar geliyor. Dur bakalım. Ah.
Hoş geldin.
Ah, bir dakika bir dakika bir dakika, öldürelim şunu. Öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım. Arkadaşlar kaç aldı, yine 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 öldüremiyorum dostlarım. Yine gücümüz çok denk birbirine arkadaşlar. Ama bir dakika, ben uzaylı X olduğum için birazcık daha güçlüyüm şu an arkadaşlar, kombinasyonladı uzaylıya nazara. Fakat arkadaşlar biliyorsunuz ki insanozor çok güçlü ve çok dayanıklı. Ve arkadaşlar dört kolda aynı onun gibi ve ikisinin birleşimi, bakın canını çok az azaltıyoruz arkadaşlar. Bir dakika ya, ben kargo kamyonlarını götürmek istiyorum. Bir dakika ya. Arkadaşlar zaman do- Heh, şöyle be arkadaşlar, şöyle.
Siz kimsiniz? Beni mi öldüreceksiniz?
Hayır hayır, sizi öldürmeyeceğim, merak etmeyin. Arkadaşlar şimdi zaman dondurduk ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, Albedo donarak kaldı. Hatta hareket etmeye çalışıyor arkadaşlar. Şu an zamana karşı koymaya çalışıyor. Bir dakika arkadaşlar, Omnitrix'indeki uzaylı X'e dönüşerek e, bu zamana karşı koyabilir. Biz bir an önce buradaki kargo kamyonlarını bir an önce alalım bakalım. E, dur bakalım şöyle hemen söyleyeyim. E, Kar- kamyoncu bey, siz birini sürün, ben de diğerini süreyim. Hemen götürelim bunları.
Tamam evladım.
Arkadaşlar sonunda getirebildik gördüğünüz gibi. Ve dostlarım şimdi bana soracaksınız neden abi farklı uzaylıya dönüşmedin? Arkadaşlar bu durumda Bu uzaylılara dönüşmem şarttı. Hızlı olmam gerekiyordu arkadaşlar ve uzaylı X'le de e, güçlü olmam gerekiyordu arkadaşlar ve bence bu iki uzaylı olmazsa olmazdı ve bir sonraki bölümlerde arkadaşlar farklı uzaylılara dönüşmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizler de istiyorsunuz, farklı uzaylı kombinasyonları görmek istiyorsunuz biliyorum, fakat arkadaşlar bazen istediğimiz her şey olmayabiliyor çünkü zaman ve mekana göre arkadaşlar durumlar farklı oluyor ve ihtiyaçlarımızı ona göre seçiyoruz uzaylılarımızı arkadaşlar. Hızlı olmamız gerekiyordu. Şimşek hız, güçlü olmamız gerekiyordu. Ultimate e, uzaylı X'e dönüştük arkadaşlar. Şimdi zaman bakalım. Oh tamamdır, zaman tekrar başlatabildim. Arkadaşlar kargolarımız geldi gördüğünüz gibi. Şimdi yukarıya gidelim ve bu güzel haberi verelim arkadaşlar.
Hayır, hayır, ne oldu? Zaman tekrardan devam ediyor. Zamanı döndürdüğünü durdurdum. Hareket etmeye çalıştım ama olmadı. Zamana karşı koyamadım. Ama bir dahaki sefere uzaylı X kombinasyonları yapacağım ve Ben Tennyson'a karşı büyük bir güç kazanacağım.
Heh, büyük baba, büyük baba.
Efendim evladım.
E, kargo kargolar kimdeymiş biliyor musun? Albedo'daymış. Ben Tennyson ailesi sağ olsun söyledi. Şimdi e, Azmut bence çalışmalarına başlayabilir. E, Albedo'nun elindeki saati almak için arkadaşlar.
Öyleyse ne duruyorsun? Hemen git kargodaki bütün bütün malzemelerin hepsini buraya getir.
Tamamdır arkadaşlar, ben bu ayak işleriyle uğraşırken siz de ekranda çıkan videoları tıklamayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Brawl Pass çekilişimiz var, onlara da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanız, video like atmanız ve yorum atmanız gerekiyor arkadaşlar. Brawl Pass çekilişine katılmak için katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi kargoları yukarıya taşıyacağım arkadaşlar. Bugünlük böyle oldu çünkü arkadaşlar büyük bir sorunla karşı karşıyayız. Albedo'nun da benim gibi aynı benim özelliklere sahip saatimin olması arkadaşlar, onda da çok kötü bir şey. Gördüğünüz gibi güçlerimiz denk olduğu için birbirimizi öldüremiyoruz. Fakat uzaylı farkıyla arkadaşlar birbirimizi alt edebiliyoruz veya atlatabiliyoruz arkadaşlar. Neyse, hepinizi çok seviyorum ben T sayesi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Buraya kadar izleyenler video like atması çok çok vallahi üzülürüm.